Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey oynuyoruz. Süper Adventure oynuyoruz. Ama güncelleme gelmiş. Şimdi bir ona bakacağız. Yanlış gördünüz bu arada, ben şey giymedim. Güncelleme demiş şey var ya. Neyse. Bu arada güncelleme de loot'u bir yere gelmiş diyorlar da. Böyle güncelleme var mıydı yoksa bu var mıydı? Bakın kafam kameraya bakıyor. Neyse arkadaşlar, yeni kıyafet gelmedi diye hissediyorum. Oha ne çabuk lan. Ee, ben kendime bunları yapsam iyi olur. Bir de yok. He. He yok, bu da değil. Hepsini aldım. Ben kaçıyorum. Bay bay. Arkadaşlar yeni kıyafet delmiş mi? Bir bak. Delmiş. Çiçek kafa delmiş. Başka? Oo. Neyse. Oo bu delmiş. Ben zaten almışım. Bunlar delmiş. Oyuna bütün sandıklar deldi. Ben biliyorum. Oo. Kıyafet daha da büyük demiş. Oo. Demişler abiden. Partiye katılmak için de de. Bu yine mi delmiş? What? Ben ilk defa görüyorum. Neyse arkadaşlar. Hemen bozuldu. Hemen düzeltelim, düzeltelim sonu. Tamam. Aa bu görünüyor mu? Takı. He çıkmış. Yani bunu buradan böyle olması lazım. Maalesef. Aa bununla kalabiliyor mu? Kalabiliyor. Tamam. Bu ne? He, üst. Üstüme kaslı yapsam iyi olur. Geçti oldu. Arkadaşlar bir şey unut. Ana! Lan abiden loot'u bile demiş la. Aa arkadaşımızın yeni kıyafeti var mı?
Hemen bir şuna bakalım. Burada yeni kıyafet var mı? Harbiden var. Bu var. Bu var. Bu var. Başka bir şey. Aa, kasmalı var bak. Kasmalı da varmış. Yeni kıyafet de demiş bu arada. Bakın. Bakın kutu kafa demiş. Ne bileyim ben de kutu kafamı ne yani değişik bir şey. Neyse hemen sonra ay yanlışlıkla açtım ya. Ama yine de güzel şeyler geldi. Bir tane ayı geldi ama ilk defa geldi. Bunlar geldi arkadaşlar falan. Daha sayı kaldı şimdi yani kıyafet. Bu arada arkadaşlar sesim niye böyle geliyor bilmiyorum. Arkadaşlar abiden lütübiye demiş girdik şimdi. Parti ustu. Dur dakika, yine parti ustu. Ne oluyor abi şu an? Yükleniyor yükleniyor. İnternet mi gitti? Heh. Arkadaşlar şimdi burada iki beş beş üç sekiz yazıyor. Allah Allah. Bu niye var? Aslında ben bunu canlı yağda açım. Aslında ben bunu düzeltmem lazım ayalı. Canlı yayında oynayabiliriz bunu. Canlı yayın açarım belki. Tamam. Hadi görüşürüz. Dur bir hareket yapmak istiyorum. Bu olmadı. Bir kere bir hareket yapak be abi. Olmadı. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Ya oğlum her gün yapamıyorum bak. Şimdi de etme beni. Tamam. Ay. Oha kafasına nasıl deldim lan çok su. Neyse.
Bu hareketi yapabiliyorum lan.
Gezegenlerde
Ya. Tutulmasaydı iyi olurdu.
giyinmesiyle ortaya çıkıyor. Şaşırtıcı ama insanların sergilediği moda öyle sıra dışı ki uzaylılar bile hiç fark
Ya az kalsın kafasına deliyordum var ya.
galaktik kıyafetini cesurca sergileyerek insan modasında trendi belirledi. Bu insanların şahane göründüğünü inkar X P evrenin moda başkentinden bildirdi.
Ya yine mi? Oha tırmandım, ne oluyor? Dur dakika, aklıma fikir geldi. Aa, bu çatmada bir şeyler var mı? Oha gidebiliyorum. Aa, tırmanabiliyor muyum? Oha! Oha! Spiderman gibi. Okey, Spiderman o da. Oo! Oğlum ama şunu çok iyi yapmışlar. Peki bunlar ne? Oo! İşte bu be! Yeah! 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 Aa, Beykoz'da bir şey değişmişti. Orada bir sandık var. Ben onu bulabildim. Oha! Bir hareket yaptı düşünce, gördünüz mü? Bakın. Bu olmadı. He, olmuyor. Okey. Spiderman. Artık bir şey daha da uğraştıramıyor. Uye. Niye oldu? Beykoz'a delemedim. Niye böyle oldu ya? Bu arada bu güncellemeyi ben yaptım. Bunu söylemeyi unuttum bu arada. Oyun yapımcısı da benim. Bir dakika bir şey yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapıp hemen geldim. Bir dakika bir şey yapıp geldim. Oha! Uyduk da bir müzik gelmiyor oyunun. Bakın şimdi bekleyin. Mesela bunlar ne yapıyor? Hmm. Bir bunlar dinleyelim. Merhaba.
Aa, gülme sesi geliyor. <laughs> Diye. Harika. İşte buldum. Hmm. Oh, ne yaptım hatırlamıyorum ki ya. Evet deliyim. Aşık oldum anne geliyor anne. Aşık oldum eva. What? No. Mesela yeni hareketler denmiş mi? Dur bir bakalım. He, yeni hareket etmemiş. Böyle güncelleme denmesini bekliyordum. Yani B ve A'ya basılı tutarsak duvardan tırmanıp köpek saldırısı yapıp canı alsın. Aslında öyle hareket de olabilirdi. Ama yeni hareket denmemiş. Güncelleme de yeni hareket de olabilirdi. Yeni kıyafet denmiş. Arkadaşlar ya da başka hareket yaparak bir kufa deliyim. Belki olur.
Dünyalardaki varlıklar selam. Bugünkü hikayemiz insan dişleri ve dişlere para ettiği o sihirli piller.
O şöyle yaparsam olur belki.
Evet, bu minik uçan varlıklar uyurken gizlice insanların evine sızıyor ve dişlerini alıp yerine altın, gümüş ya da cimri ise küçük renkli kağıtlar bırakıyorlar.
Oğlum Beykufu kapattılar mı yoksa?
Kaynaklarımıza göre en çok küçük şirin insanların dişi para ediyor. Ben X P, en karlı vücut kısımlarının olduğu gezegenden bildiriyorum, dünyadan.
Ya oyun kasıyor. Son bir kez daha deneyeceğim. Aa, böyle hareket yaparsam Beykufa deli miyim? Galiba başka hareket yapma, yapmayı kapattılar ama yeni hareketliğe koymuşlar galiba. Bir ona da bakarız. Yani başka hareket yaptık da Beykufa deliyoruz. Öyle güncelleme de olur. Öyle bir şey de olabilir. Yani niye deli? Oha, taşı atamıyorum. Başka güncelleme var mı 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 mı? Bu böyle değildi. O sanıyorlar. Beykufu kapatmadılar. Ben biliyorum ama artık delemiyorum. Aa, suyun dışı var mı? Oyuncu aleye He yok. Burada üç tane sandık var diye hatırlıyorum. Nerede bir bakmak istiyorum. Hemen şöyle bir. Ha, al sana para. Hmm. Bakın çok iyi hareket yapacağım şimdi. Gördünüz mü? Hatta bunu bir yapabiliyorum. Uy, arkadaşımı tuliledim. Bunun gibi yapabiliyoruz. Aa, başka ayılar geldi mi? Yani mesela bu böyle değildi. Öyle bir şey, öyle güncelleme de var mı? Aa, şeyli bal, kaplumbağa köyü, kar vadisi var ya. Başka bir yerde var mı? Çölde var. Yani yeni bir şey. Çöl yeni değil bu arada. Ana dolu lan, aklıma geldi. Yok hiçbir yerde yani. Aa, bunlar sallanabiliyor mu? Neyse. Aa, bu ayıyı yeneyim. Yok ya, o kadar olsamam neyse. Ben bunu canlı yayında açmam lazım. Arkadaşlar canlı yayın açarım belki. Sonra delirsiniz. Bilgisayarın üstünde tuşlar var. Kol da var, hatta kösteğin kolu. Solda da düğme var. Bunlar ne yapıyor hiç bilmiyorum. Kayele on, kaya yapmışlar. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da bu kadar da bitirelim. Heh. Görüşürüz ve bay bay.